Günaydın değerli yatırımcılar. Yurt dışı piyasaya baktığımızda Amerika'nın dün açılışta negatif açıldığını gördük. Satışlar derinleşti. Daha sonra gelen toparlamalarla yüzde bir üzerinde artta kapattı. S and P yeniden iki bin seviyelerin üzerinde seyretmekte. Avrupa tarafına baktığımızda pozitif hareketler devam ediyor. Sabah saatlerinde dax'ın future'ları da olumlu şekilde hareketlerini sürdürmekteydi. Uzak Doğu piyasalarında karışık seyir söz konusu. Şangay Çin borsasında yükselişler yaşanırken Nikkei endeksinde satış baskısı söz konusuydu Japonya'da. Ee, Bizim piyasamıza dönecek olursak endeks seksen dokuz bin beş yüz destek noktasının üzerinde seyretmekte. Ee, Burası önemli bir nokta. doksan binin üzerine çıkması durumunda endekste yine kısa vadede alımları e, hızlanacağını düşünüyoruz. doksan bin doksan bir bin seviyelerine doğru ataklar görebiliriz. E, Zaten genel olarak endekste yükseliş trendi devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde yaşanan geri çekilmeleri e, trendin düzeltmesi olarak varsaymaktayız ve destek noktasından gelen toparlamalarla trendin e, devam ettiğini göstermiş durumda endeks bize. Bugün önemli bir veri açıklanacak. Saat onda enflasyon verisi. Enflasyonun aylık bazda yüzde bir oranında düşmesi biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda Merkez Bankası Başkanı'nın yaptığı açıklamalardan dolayı e, kur tarafında biraz sıkıntı yaratıyor. E, çünkü enflasyon yüzde birin üzerinde düşerse e, para politikası kurulunu erken toplayıp faizleri indirebilirim e, şeklinde konuşmuştu Erdem Başçı ve e, bu da döviz tarafını, dolar T L tarafını rahatsız etmişti. iki kırk yedilere kadar e, yükseliş yaşamıştı. E, dün biraz geri çekildi. Bugün için dolar T L tarafında iki kırk ikinin altına sarkması durumunda endekse pozitif yansıyacaktır bu ve doksan bini kırıp doksan bir bin seviyelerine doğru ataklar gerçekleştirebiliriz. Gözümüz bugün için enflasyon verisinde, bunun ardından da Merkez Bankası para, para politikası kurulunun toplanacak mı toplanmayacak mı bunu takip edeceğiz. Diyeceklerim bugün bu kadar. E, volatil yoğun bir haftaya giriyoruz. Herkese iyi seanslar dileriz.